E, matematik hayatın kendisi, bir taraftan da bu matematik korkusu diye klişeleşmiş, bizim çocukluğumuzdan, geçmişten gelen bir e, cam tavan sendromu oluşturmuş öğrencilerimiz de var.
Kesinlikle.
Yani ben matematiği yapamam, yapamıyorum e, gibi bir yaklaşımla matematiğe karşı bir önyargı geliştirmiş e, bir öğrenci kitlemiz de var haliyle. E, onlar için ne önerirsiniz? Yani matematik korkusu nasıl yenilebilir? Ya da neden kaynaklanıyor?
Hocam,
Öncelikle onu söyleyebilirsiniz.
e, maalesef bu en başta bizim eğitim sistemimizden kaynaklanıyor.
Evet.
Çünkü e, siz daha iyi bilirsiniz, belki anlatırsınız e, gidip gördüğünüz ülkelerdeki sistemlerden. Biz çok ezbere başlıyoruz, uygulamalı başlamıyoruz. Yani matematiği önce ezberletip sonra bu hayata bunu yansıtsın diye istiyoruz. Halbuki tam tersi.
Hı hı hı.
Yani matematiğin en küçük yaştan itibaren e, hayattan beslenerek öğretilmesi lazım. Bizde bir kere böyle bir durum yok. Yani daha okula başlamamış çocuk bile matematikten korkuyor olabilir. Çünkü insan bilmediği şeyden korkar. Şimdi ben bilmediğim şeyden korkarım ama bildikten sonra, gördükten sonra ondan korkmam. Yani bizim çocuklarımız abisinden, ablasından, babasından zaten matematik korkusu görmüş ve öyle okula başlamış oluyor. Birinci şey bu. Ee, ondan sonra e, tekrardan yani bir e, söyleyecek olursak mesela okulda bizim yaklaşımımız çocuklara hani bu zor şeklinde. Evet, matematik zordur.
Hmm.
Ben yani birinci ağızdan söyleyeyim, matematik kolay değil.
Çocukluktan mı başlıyor hocam? Bizim çocukluğumuzda mesela şey fasulyelerle sayıları işte ne bileyim e, çubuklarla öğrenirdik falan.
Şimdi tabii biraz değişti o sistem.
E, ya da ben hani az önce bahsettiniz işte Singapur'da, Uzak Doğu ülkelerinde özellikle Singapur matematiği diye markalaşmış, e, marka haline gelmiş bir, bir klişe oluştu.
<laughs> Evet, evet.
E, oraya baktığımda da ben açıkçası çocukluğumu hatırladım. O işte fasulyeleri, çubukları vesaire ya uygulayarak öğreten bir sistem.
Hı hı.
Ha, dolayısıyla bizim ezberleterek öğretme modelimizin bir eksiğinin yansıması aslında çocukların öğrenememesi gibi değerlendiriyoruz.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle ben de öyle düşünüyorum.
Evet sevgili öğrenciler, sizlere teşekkür ediyoruz. Takipte kalın. Okyar Hocam çok daha hap bilgiler verecek daha sonra. Teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Matematikten korkmayın.